Sabah haberleri. Transfer güncellemesi. Anlaşma olmadı, başka bir döngünün sonu. Haberlerden önce, kanalda yeniyseniz, şimdiden abone olun ve bu konudaki güncellemeleri kaçırmamak için beğenilerinizi bırakın. Jorge Jesus, Fenerbahçe'den ayrılma kararı alıyor ve Türk basını, teknik direktörün bir sonraki kulübünün kim olacağını merak ediyor. Çekici vuran Portekiz, Fenerbahçe'den ayrılma kararı aldı. Fenerbahçe yönetimindeki Jorge Jesus'un sonu yaklaştı. Sevilla için Avrupa Ligi'nden elenen büyük Türk kulübü, şimdi Ulusal Lig'e odaklanıyor, ancak Avrupa futbolunun gelecek sezonu için yeni bir teknik direktör arayışa girmesi gerektiğini biliyor. Sözleşmesi biten Jorge Jesus, önümüzdeki aylarda Fenerbahçe'den ayrılma kararı aldı. Türk futbolundan ve ülkesinden memnun olmayan teknik direktör, en iyi yolun yeni bir mücadele yaşamak olduğunu anlıyor ve Türk basınında Portekizli oyuncunun yeni bir kulüple anlaştığı söyleniyor. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'den ayrılacağı bilgisi UOL Esporte'den. Türk basınında Jorge Jesus, Flamengo'nun müstakbel teknik direktörü olarak görülüyor. Wien Rio de Janeiro'dan takıma döneceği bilgisi, Gazete Yeni Çağ gazetesinden, Portekizli ile Flamengo arasında teknik direktörün serbest kalacağı yıl ortası için anlaşma olduğu ortaya çıktı. Pazar. Flamengo'ya dönme şansı sorulduğunda, Jorge Jesus her türlü olasılığı reddediyor, ancak açık bırakıyor. Ancak aynı JJ, bugün Vitor Pereira tarafından çalıştırılan Rio kulübüne geri dönme arzusunu asla gizlemedi. Flamengo'nun yanı sıra Brezilya milli takımına teknik direktörlük yapma hayali kuran Jorge Jesus, Türkiye'den gelen bilgiler karşısında bile fiilen karar vermek için yıl ortasını bekleyecek. Şu anda Avrupa'da aşağıdakiler atılıyor.